Değişim ve dönüşümün 9. gününden merhaba. Şöyle İzmir Körfezi'nin arkasına geçerek size bu kaydı yapmaya başladım bugün. Bugünkü konumuz benim çok sevdiğim bir şey, dans. Danstan bahsetmek istiyorum ve bir dans videosu eklemek istiyorum yoga videosundan önce. Dün akşam çekmiş olduğum bir dans videosu. Siz hangi dansları yapıyorsunuz ya da yapmıyor musunuz? Yaparsanız hangisini yaparsınız bilemiyorum. Ama ben özellikle salsa ve bachata yapmayı çok seviyorum. Oryantal, roman havası, onları da çok seviyorum. Aslında sevmediğim dans yok herhalde. Hareket etmeyi çok seviyorum. Oldum olası çocukluğumdan beri hiç yerinde duramayan bir insan olduğumdan dolayı her zaman böyle hoplayıp zıplamak benim için vazgeçilmez olmuştur. Hayatınıza dans katarsanız aslında serotonin hormonu üretiyorsunuz. Serotonin de mutluluk demek. Artı hareketin de spor yaptığımız için vücudumuza katkısı çok büyük. Peki bu şekilde güzel spor hem de dans etmek bir arada olsun derseniz ne yapabilirsiniz? Şehrinizdeki dans okullarına yazılabilirsiniz. Salsa bachata kurslarına gidebilirsiniz. Yani zevkinize göre oryantal kursları dahi var. Onlara katılabilirsiniz. Hip hop kursları var. Hip hop, hip hop, hop hop. <laughs> Onlar da olur. Yani neyi istiyorsanız, neyi seviyorsanız hepsi sizin hareket etmenizi sağlayacak ve böylece hayata daha pozitif bakmamızı, insanları daha iyi anlamamızı ve daha az öfkelenmemize sebep olacak. Bu şekilde çok güzel artıları var dansın hayatımıza girdiğinde. Eğer hayatınızdaysa onu sakın çıkartmayın. Ben hiç çıkartmayı düşünmüyorum. Değilse de bir şekilde eklemek için gayret edin. Eminim pişman olmayacaksınız. En azından evde açıp şöyle bir Ankara havası bile oynasanız keyifli oluyor. Gerçekten müzik ruhun gıdası, ruhumuz da bedenimizin olmazsa olmazı. Görüşmek üzere 10. günde. Hoşça kalın.
Me in if it's against the law, arrest me. If you can handle it, undress me. Stop me now, don't need to catch my breath. I can go on and on and on. When the lights go down and there's no one left, I can go on and on and on. Give it to me, yeah. No one's gonna.